Merhabalar. Balıkesir Sındırgı'da meydana gelen altı şiddetin üzerindeki deprem, altı nokta bir büyüklüğündeki deprem İzmir'de çok kötü vurdu. İzmir'de de insanlar sokağa çıktı. Hatta bazı kişilerin evlerinde çatlaklar oluştuğu da belirtiliyor. Bizden kilometrelerce uzakta olan bir deprem İzmir'in zemininin kötü olmasından dolayı birçok bölgede yine olumsuz etkiledi. Biliyorsunuz daha önce de Ege açıklarında meydana gelen deprem geçtiğimiz yıllarda Bayraklı'da birçok binanın yıkılmasına neden oldu. Onlarca binanın ağır hasar almasına neden oldu. İzmir maalesef zemini kötü. Özellikle alüvyon olan yerleri var ve buralarda deprem çok kötü etkiliyor. Üzerine İzmir'in zemininin bu kadar kötü olmasına rağmen sırtlar haricinde, yamanlar gibi yerler haricinde kötü. İzmir'in birçok ilçesinin altından aktif fay hatları geçiyor. Bunların birçoğu da yedi büyüklüğünde deprem meydana getirebilecek fay hatları. Mesela Balçova'nın altından Narlıdere, Güzelbahçe, Urla, Seferihisar, Torbalı, Menemen, Konak, Bornova, buraların altından hep aktif faylar geçiyor. Birçoğumuzun evinin altında aslında aktif fay var ve e, orada biz yani şu ana kadar bir kentsel yenileme, kentsel dönüşüm yapılmadığı için İzmir'in hiçbir yerinde doğru düzgün ne devlet ne de belediyeler eliyle öyle bekliyoruz yani bir anlamda felaketi bekliyoruz. İzmir'e felaket adım adım geliyor. Farkında olmasına rağmen bunun da kimse önüne geçilmesi için hiç kimse bir şey yapmıyor. İzmir'de Allah korusun büyük bir deprem olsa İzmir'deki aktif faylarından birinde, ki zaten Tuzla fay hattının artık kırılma periyodunun geldiğini bilim adamları sürekli söyleyip duruyor. İzmir'de büyük bir deprem olsa İzmir'de can kaybı çok yüksek olur. Yıllardır her olan büyük depremden sonra bu konu gündeme geliyor ama unutuluyor. Artık İzmir'in bir şekilde harekete geçmesi lazım ama ne merkezi hükümet, yerel yönetimler bu konuda gerekli çalışmaları bir türlü yapamıyorlar. İşte en son Büyükşehir Belediyesi geçtiğimiz dönem kentsel dönüşüm için kooperatif modeli uygulamıştı. Şimdi o modeli icat edenler, o modeli uygulayanlar hapiste. O modeli de yani yüzlerce, binlerce mağdur yaratıldı ve çıkmaza girdi o modelde. İzmir olarak beceriksizliğimizin faturasını bir gün ağır ödeyeceğiz. İzmir'in dertlerinden başlamışken ikinci konumuz çöp konusu. İzmir'de çöp sorununa bir türlü çözüm bulunamıyor. İzmir'in her yeri kokuyor, her yeri çöp içinde. Birçok ilçede çöpler zamanında toplanmıyor. Çünkü atık bertaraf tesisi sorunu var. Bunu daha önce de bu videolarımızda işlemiştik. Danıştay Harmandalı çöp bertaraf tesisinin çöp dökümünü aldığı kararla yasakladı. Son kararı verdi ve artık buraya çöp dökülemiyor. Bu yüzden Tire, Ödemiş, Bergama'ya götürülüyor İzmir'in çöpleri. İşte merkezi Halkapınar aktarma merkezine ilçe belediyelerin getirdiği çöpler alınıyor, oradan götürülüyor falan, böyle tam bir keşmekeş. Halkapınar'ın kapasitesi yetmiyor. Uzun araç kuyrukları oluşuyor. Bu yüzden ilçe belediyeleri çok sağlıklı çöp toplayamıyor. Sorun bu şekilde devam etmesine rağmen siyasiler hala yok oraya yapalım tesisi, yok buraya yapalım diye birbirleriyle tartışıyorlar. Diyor ki AK Partili milletvekilleri ve il başkanı işte Yamanlar'a kurulsun diyor İzmir'in ihtiyacı olan katı atık bertaraf tesisi. Yamanlar'da diyor tüm izinler alındı diyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay ise hayır diyor. Orada daha önce yapılan incelemede D S İ'nin buradaki su kaynakları ile ilgili koyduğu bir şerh var. Bu suları boşaltıp kuyular açıp boşaltmadan e, buraya çöp tesisi koyamazsınız diyor. Geçtiğimiz günlerde Başkan Cemil Tugay'la benim de yaptığım görüşmede bir kez daha söyledi. AK Partililer ise olur mu? D S İ'nin böyle bir şerhi yok. Hatta belediye daha önce D S İ'nin onayını haber bülteni yaptı, duyurdu. Belediye başkanı bunu bilmiyor mu diyorlar. Cemil Tugay diyor ki Yamanlara olmaz diyor ama e, gelin diyor Menderes Çaltı'ya izin verin ya da Menderes'e izin verin. Orada yapalım diyor bu tesisi. Diğer yandan M H P İl Başkanı yine erhan gülenç nokta com'a yaptığı açıklamada Manisa'daki bertaraf tesisinin kapasitesi yeterli. Manisa'ya götürsek bu işi geçici olarak çözeriz diyor. Yerine de Yamanlar'da bir buçuk yıl içinde böyle bir tesise kavuşabilir diyor. Ama Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay bunun da mümkün olmadığını, doğru da olmadığını söylüyor. Çünkü biz diyor Manisa'daki tesis özel sektörün bir tesisi, Büyükşehir'e ait ama işletmesini özel sektör yapıyor ve oraya diyor başvurduk diyor, ton başına iki bin lira ve üzerinde bir fiyat istiyorlar diyor. Bu da büyük bir maliyet diyor ve diyor bizim diyor en az bin ton almaları lazım bizden. Yani çok fazla almaları lazım ama onları en söylediği iki yüz iki yüz elli ton alabiliriz günlük diyor, bizim ihtiyacımızı görmez diyor. M H P İl Başkanı Veysel Şahin de diyor ki hayır, bu tesisin kapasitesi yeterli diyor. Yani siyasiler, yani bu işi önünü açması gereken siyasilerle yapması gereken siyasiler birbiriyle bir türlü anlaşamıyor. Ne iktidar ve muhalefet. Olan da İzmir oluyor. Ya bu dönemde İzmir'in her yeri çöp olacak gibi değil ya. Her yerde bir çöp dağları, bir sürü mahallede çöpler toplanmıyor. Belediye başkanları ilçelerinde çöp toplamaya korkuyor. Çünkü bunun götürülüp boşaltılacağı yerle ilgili sorunlar bitmiyor. Olan İzmirli oluyor ya. Biz bunu yaşamak zorunda değiliz. Bu çağda bir çöp sorununu bile halledememiş, yıllardır bağıra bağıra gelen ve Danıştay'ın böyle bir karar e, harmandalını kapatacağı belli olmasına rağmen biz önlem almamışız. Şimdi hala tartışıyoruz ya. İzmir'in sorunu da bu. Bir türlü böyle bir görüş birliğine varıp iktidarıyla muhalefetiyle şunu yapalım diyemiyoruz ya. Yani bunu maalesef yaşıyoruz. Yani zaman zaman burada işte beraber bakan ziyaretleri falan yapılıyor ama onlar öyle yapıldığıyla kalıyor. Onların getirisi, faydası İzmir'e çok fazla olmuyor. Çünkü iki tarafta birbirine karşı polemik yürütmekten veya onun iddiasına o cevap vermekten Maalesef İzmir'de sorunlar çözülmüyor. İzmir'de su sorunu da yaşanıyor. İzmir'de su kesintisi var ama İzmir'deki su kesintisi kime yaradı derseniz Yaşar ailesine yaradı. Niye mi bunu söylüyorum? Çünkü bu şirkete ait İzmir merkezli Pınar Su diye bir şirket var. Bu da borsada halka açık tek su şirketi. Bu yüzden piyasa değeri, her şeyi takip edilebiliyor. İzmir'de su krizi başladığında, yani bir ay öncesinden haberler yapılmaya başlandıktan sonra Pınar Su'nun değeri yüzde yüz on arttı bugüne kadar. Daha bugün gelmeden önce baktığımızda yüzde on sadece günlük artışı vardı. Yani bir nokta sekiz milyar lira olan şirket değeri bugünlerde dört milyar liraya yaklaştı. üç nokta dokuz milyarı geçti, dört milyar liraya yaklaştı. Burada İzmir'de su krizinin kazananı Yaşar ailesi ve Yaşar Holding oldu. Tabii sadece onlar değil, tüm damacana suyu üreten firmalar oldu İzmir'de satış yapan. Çünkü satışları arttı. İnsanlar mecburen daha çok damacana yöneldi. Ama dediğimiz gibi bunun sonuçlarını borsada hisseleri halka açık işlem gördüğü için takip edebiliyoruz. Pınarsu'nun değeri bir nokta sekiz milyar liradan dediğim gibi dört milyar liraya çıktı. Ne diyelim, biz sıkıntıyı biz çekiyoruz. <laughs> Sefasını başkaları mı sürüyor ya da sürenler gene belli başlı isimler mi oluyor? Kamuoyu değerlendirebilir. İzmir'de okul kayıtları başladı ve kayıt parası isteme sezonu da başladı. Her ne kadar devlet böyle bir şeyi kanunen veya işte e, talimat olarak yasaklasa da okul müdürleri, özellikle iyi okulların, velilerin çocuklarını göndermek istediği okulların müdürleri bu parayı istiyorlar. Hatta mesela Mavişehir İlköğretim Okulu en gözde okullardan biri. Onların yetmiş beş seksen bin lira öğrenci başına istediğini biliyoruz. Oradan bir veliyle konuştuk. O veli işte araya siyasiler şunlar bunlar sokmasına rağmen o bile on bin lira on beş bin lira para ödemek zorunda kalmış. Bize bunları anlattı. Özellikle okulların diğer ilçelerden işte kaydını bir şekilde orada gösterip kendilerine gelen velilerden bu parayı istediği belirtiliyor. Özellikle gözde okulların müdürleri yüz bin liraya kadar çıktı söyleniyor istenen paranın İzmir'deki bazı okullarda. Bornova'da da var, başka yerlerde de var. Müdürler de aslında burada haklı mı, haksız mı tartışılır. Çünkü devletin yeterli güvenlik ve temizlik elemanı sağlamadığı okullara biliniyor. Onların da bu ihtiyacı işte okul aile birliklerine bağış yaptırarak böyle çözmeye çalıştıkları da bir gerçek. Onların da yapacak belki çok bir şey yok. İyi okullar, gözde okulların belki kalitesini koruyabilmek için bu paraya ihtiyacı var. Kısır döngü gidiyor ama sorarsan kayıt parası istemek yasak ama isteyen bizzat devletin atadığı müdürler, yöneticiler ama alınmıyor diyen İl Milli Eğitim Müdürlüğü yetkilileri valla bal gibi de alınıyor ve isteniyor. Buna devlet ya eğitime daha fazla kaynak ayıracak ya da buna bir çözüm bulacak yani. İzmirlilerin birçok yerde böyle Adeta yolunması gibi bir durum var yani. Maalesef insanlar çocuklarını iyi bir okula gönderebilmek adına bu tür masraflara katlanmak zorunda kalıyorlar. Hatta bazı yerlerde seksen yüz bin lira da özel okullarla neredeyse yarışacak bir para olmasa da gene de çok ciddi bir para olarak karşımıza çıkıyor. Geçtiğimiz günlerde Özel Ege Lisesi'nin sahibi Yansı Eraslan ve eşi Ebru Eraslan'ın ve çocuklarının sahibi olduğu sanayi şirketinde konkordata başvurusu yaptıkları mahkemeye. Yani biz borçlarımızı ödeyemiyoruz, mal varlığımız var ama nakit döngüsünde bu borçları ödeyemiyoruz. Bunun bir vadeye yayılmasını istiyoruz diye yapılan bir başvuru, konkordata başvurusu. Bununla ilgili üç ay bu sanayi şirketine, Turgutlu Organize Sanayi Bölgesi'nde üretim yapan bu şirkete bununla ilgili geçici mühlet verildi. Bir yıl ötelenmesini içeren kesin mühlette mahkemenin görüşmesi sonucunda verilecek. Şimdi biz bu haberi yaptık. Yani tabii ki bu kişilerin İzmir'in en kaliteli okulları arasında yer alan Özel Ege Lisesi bu kişilere ait. Tabii ki yani biz şimdi kendileri bir açıklama yapmadığı için çok fazla kamuoyuna bunların okullarındaki durum ne bilmiyoruz. Tam da kayıt sezonunda böyle bir başvurunun yapılması tabii velilerin kafasında soru işareti bıraktı. Geçen de dün sanırım bir bildiri yayınlamışlar eğitimcilere ve velilere. Okulumuzda bir sorun yok ama sanayi şirketimizin de bu sorunu çözecek gücü ve kaynağı var. Bu okula da yansımaması için biz böyle bir karar aldık. Sanayi şirketinde konkordatoya başvurduk diye açıklama yapmışlar velilere. Mektup gibi bir şey göndermişler. Ama şimdi bugün öğreniyoruz ki Yansı Eraslan ve eşi Ebru Eraslan kendi şahısları için de konkordata talep etmişler. Yani denildiği gibi sadece sanayi şirketleri için değil, bugün kendileri için de şahıs olarak da borçlarının vadeye yayılması için mahkemeye başvurmuşlar ve üç ay geçici mühlet kararı verilmiş. Yani bu üç aylık sürede bunlar kişi olarak ödemeleri durdurulmuş. Bir yıl durdurulup durdurulmayacağına da mahkeme sonucunda karar verilecek. Yani bu haberleri biz de işliyoruz ama bazı veliler diyor ki siz diyor işte diyor niye bu haberleri veriyorsunuz? Ya birincisi biz gazeteciyiz. İzmir'de böylesine önemli bir okulun sahibinin böyle bir karar alması, böyle bir başvuru yapması her zaman haberdir. Bir de yani bu kişilerin yani sanayi şirketleri üzerine bir de kendi altlarına da konkordato istemeleri ikinci bir haberdir. Bizim amacımız İzmir kamuoyunun bilgilenmesi. Tabii ki biz o okulların yaşamasını isteriz. Okulların da bir sorunu olduğu gözükmüyor şu an. Ama veliler de merak ediyor. Yani okulun da Eraslan ailesinin de kamuoyuna da bir açıklama yapıp bu haberler ve durumla ilgili bir açıklama yapması bekleniyor. Yani neticede buraya çocuklarını gönderen yüzlerce aile var. Yani bir kamuoyu açıklaması yapılırsa en azından kafalardaki tereddütler de giderilmiş olur veya giderilmemiş olur. Ama biz gazeteciyiz. Biz Bunun haberini yaparız. Neticede insanların, İzmirlilerin bilgilenmesi önemli bizim için. E bunu da buradan belirtmiş olalım. Türkiye'de, İzmir'de maalesef derler ya ekmek aslanın ağzında, bazıları der midesinde diye. İzmir'de huzur evlerinde yer bulabilmek de kamuya ait huzur evlerinde aslanın midesinde adeta. Niye mi söylüyorum bunu? Mesela muhabir arkadaşımız Erkan Doğan bununla ilgili hem Büyükşehir'in huzur evini aradı hem de Emekli Sandığı'nın Narlıdere'deki huzur evlerini aradı. Büyükşehir'den söyledikleri on beş yıl beklersiniz diyor. Narlıdere'deki huzurevi yetkilileri de diyor ki en az sekiz yıl beklemeniz lazım. Başvuranlar, sıradakiler ve alınan kapasite açısından birinde on beş yıl, birinde sekiz yıl beklemek gerekiyor. E yani İzmir bu kadar yaşlanırken, özellikle İzmir bir de emekli kenti, emekliler de gelip İzmir'e yerleşiyor Türkiye'nin değişik yerlerinden. İzmir yani Türkiye gibi nüfusu yaşlanan bir yer ve kamuya ait huzur evlerinin durumu böyle. Tabii insanlar bu durumda ne oluyor? Olmadık özel sektörün apartman, merdiven altı huzur evleri var. Tabii iyileri de var. Güzel huzur evleri de var özel ama birçoğu da sırf para kazanmak için yapılan yerler. Oralara mahkum kalıyor. Türkiye'de yaşlı bakımı, yaş almış insanlara bakımı, işte geriatri hizmetleri verecek, işte huzurevi hizmetleri verecek yerlerin sayısının arttırılması gerekiyor. Çünkü artık nüfusumuz genç olmaktan çıktı. Giderek yaşlanıyor ve önümüzdeki her yıl geçtikçe bu sorun daha da büyüyecek. Ama Türkiye'de bu dikkate alınıyor mu? Hiç sanmıyorum. İşte alınsa zaten herhalde yeni huzur evleri yapılır. Hem devlet yapar hem belediye imkanları olursa yapar. Ne demek ya on beş yıl sonrasına mezarda huzur evi, yani on beş sene yaşayacak mı bakalım o insan da orada yer bulacak. Zaten on beş sene dayanabilse sorun kalmayacak ama yani <laughs> öyle bir şey de olmayacağına göre e yazık yani İzmir'in bir an önce daha fazla kamu eliyle huzur evlerine ihtiyacı var. Bu sorun da bu haberle bir kez daha ortaya çıkmış oluyor. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.